İnsan kalbiyle hakikate yaklaşır, aklıyla hakikatin çevresinde döner. Her biri kendi makamında doğrudur ama yalnız biri vuslata götürür. Futuhat'tan mükemmel bir alıntı. Kalbin çekilmediği bir şeyin içinde aklın neden hala direnir? Aşk bitmişken, his sönmüşken, kalp yorulmuşken. Neden zihin hala belki olur der? Neden akıl o çoktan boşalmış yere tutunmaya devam eder? İşte bu çelişki yalnızca duygusal bir mesele değil. İbn Arabi'ye göre bu, insanın içindeki iki ayrı merkezin, yani kalp ile aklın iki ayrı zaman katmanında yaşamasıyla ilgilidir. Çünkü bir şeyi sevmekten vazgeçmiş bir kalp, şimdiyi yaşar. Ama geçmişin hatıralarında dolaşan bir akıl hala dünün hükmünü taşır. Ve bu fark insanın içinde hem çatışma doğurur hem de uyanışı başlatır. İbn Arabi'ye göre kalp Allah'ın nazar ettiği mekandır. O yüzden hakikatle ilk teması duygu sağlar. Ama akıl Allah'ın sırlarını çözmeye çalışan bir seyyah gibidir. Hep sorar, hep şüphe eder, hep bağ kurmak ister. Ve bazen kalbin bitti dediği şeyi akıl bitmemiş olabilir diye tutar. İşte o an başlar insanın kendini çözme yolculuğu. Çünkü o çelişki sadece bir ikilik değil, aynı zamanda bir aynaya bakıştır. Diyelim ki bir ilişki yaşadın. Kalbin artık istemiyor. Yanında huzur bulamıyorsun. Sükunet değil, gerginlik taşıyorsun. Ama aklın hala o kişide bir ihtimal arıyor. Bu kadar zaman geçirdik, diyorsun. Bu kadar şey yaşandı. Her şey çöpe mi gitsin? İşte burada devreye İbn Arabi'nin en derin kavramlarından biri girer. Zamanın göreceli tabiatı. Ona göre insan zamanı saatle değil, halle ölçer. Ve kalbin hali değiştiyse aslında zaman da değişmiştir. Ama akıl o değişimi tanımaz. Çünkü akılın zamanı bir çizgi gibidir. Başlangıç, gelişme, sonuç. Oysa kalbin zamanı bir merkez gibidir. Ya varsan ya yoksun. Ve akılla kalbin çatışması bu iki zamanın çarpışmasıdır. Bu çarpışma seni yorar. Çünkü biri geçmişte takılıdır, diğeri geleceği bekler. Ama sen şimdi olamazsın. İbn Arabi'ye göre bu hal nefsin tutsaklığıdır. Çünkü nefs ne geçmişi bırakabilir, ne geleceğe güvenebilir. Ve insan nefsin ellerinde geçmişle gelecek arasında asılı kalır. Bu asılı kalış kalbin sesini bastırır. Ve kişi bir gün bakar ki Ben bu kişiyle mutlu değilim ama ayrılmak da istemiyor. Kalp gitmek ister ama akıl ya pişman olursam der. İşte bu tasavvufi bir hastalıktır ve tedavisi kendini tanımaktır. İbn Arabi der ki, bir şey seni Allah'tan uzaklaştırıyorsa, o şey seni kendine en yakın gösterse bile ondan kaç. Çünkü akıl bazen alıştığı şeylere bağlanır. Ama kalp özgürlüğü arar. Akıl mantıklı gerekçeler ister. Bunca yıl emek verdim der. Onca fedakarlık yaptım der. Ama kalp sadece bir cümle söyler. Artık olmuyor. Ve bu ses belki de Allah'ın kalbine fısıldadığı en büyük işarettir. Ama kişi bunu bastırdıkça ruhun daralır, nefesin kısalır, hayatın gölgelenir. Çünkü sen olmayan bir şeye olmuş gibi davranıyorsun. İbn Arabi bu hali iç çatışmanın perdelenmiş hali olarak tanımlar. Yani sen aslında Allah'ın seni uzaklaştırmak istediği bir şeyde ısrar ediyorsun. Ama bunu dışarıdan değil, içeriden yaşıyorsun. Ve kalbin suskunluğu aklının bağırışı içinde kayboluyor. Bu yüzden kişi karar veremez hale gelir. Ne sevebilir, ne vazgeçebilir, ne sarılabilir, ne kopabilir. Ve bu hakikate ulaşmanın önünde bir perde olur. Ama bu çelişki seni yok etmeye değil, sana kendini göstermeye gelir. Çünkü Allah bazen kişinin hayatına öyle biri girer ki, kalp derin derin çekerken akıl hala tutunur. Çünkü o kişideki bağlılık sevgiden değil, kayıptan doğmuştur. Sen aslında o kişiyi değil, o kişide yarım kalan kendini arıyorsundur. Ve akıl o yarımı tamamlamak için direnir. Ama kalp, kimin seninle yürüyüp kimin seni oyaladığını bilir. Bu yüzden bazen kalbin çok önceden gitmiştir. Ama beden hala oradadır. Ve işte o zaman kendine dönmenin vakti gelmiştir. İbn Arabi'ye göre her çelişki bir farkındalık eşiğidir. Çünkü içindeki karmaşa seni merkeze çağırır. Ve merkez kalptir. Kalp Allah'ın tahtıdır. Oraya ondan başkasının oturması kişiyi daima bölünmüş bırakır. Ve bu bölünmüşlük ne dünyada huzur getirir ne ahirette yakınlık. İşte o yüzden eğer bir şeyi sevemiyorsan ve hala ona tutunuyorsan, bil ki o sevgi değil, alışkanlıktır. Ve alışkanlık ruhun değil, nefsin eseridir. Kalp, ilahi merkezin aynasıdır. İbn Arabi'ye göre kalbin yönü her zaman Allah'adır. Ama akıl yönünü dünyadan alır. Çünkü kalp yaratılıştan saf gelir ama akıl dış dünyada inşa edilir.
Bu yüzden ikisi çoğu zaman aynı şeyi istemez. Sen birine hala bağlı hissedersin ama kalbin ona baktığında için soğur. Çünkü kalp orada ilahi bir tesir yok der. Ama akıl bu kişiyle anılarım var, bu kadar şey yaşadım der ve direnmeye devam eder. İşte bu direnç senin içini ikiye böler ve artık bir bütün değil, ikili bir varlık haline gelirsin. İbn Arabi'nin ifadesiyle kalp Rabbin evidir, akıl ise kulun çadırıdır. Çadır geçicidir, taşınır, yırtılır ama ev sabittir. O halde içindeki kararı kim vermeli? Sabit olan mı? Geçici olan mı? İşte burada kişi hakikate ulaşmak için bir seçim yapar. Kalbinin bilgisini mi dinleyecek yoksa aklının hesaplarını mı? Ve bu seçimin ilk adımı kişinin kendi iç sesini ayırt edebilme gücüdür. Bu ayırt ediş İbn Arabi'nin fark kavramıyla açıklanır. Ona göre bir şeyin sende nefsen mi, ruhen mi yankı bulduğunu fark ile anlarsın. Mesela akıl bir kişiyi hatırladığında o hatırada acı varsa ama kalpte bir sükunet hali varsa, bil ki artık orada ilahi bir rahmet hakimdir. Ama akıl hala bahaneler üretip kalp hala daralıyorsa, bil ki orada nefs hakimdir. Çünkü nefs Allah'tan gelen işaretleri örtmek ister. Kalbin fısıltısını bastırmak için aklı kullanır. Ve sen aslında ilahi olanla nefsani olanın içindeki mücadelesine tanık olursun. Bazen biri seni üzer. Kalbin daralır ama aklın hala o kötü biri değil der. İşte burada devreye İbn Arabi'nin çok derin bir tespiti girer. İnsan bazen kendi hayal ettiği kişiye aşık olur. Gerçekte karşısındakine değil. Bu yüzden aklın tutunduğu gerçek kişi değil, senin onunla ilgili kendi kurduğun hayal olabilir. Ama kalp gerçeği görür. Kalp onun hakikatte sana iyi gelmediğini hissetmiştir ve kendini geri çekmiştir. Senin yaşadığın çelişki o hayalin yıkılışının acısıdır. Bu noktada kişi, kalbim neden susuyor? İçimde bir boşluk var ama hala aklım onu düşünüyor diye sorar. Çünkü kalp bir şeyi sevmediğinde konuşmaz, suskun kalır. Ve o suskunluk senin ruhunun boğulması gibi hissedilir. Nefesin kısalır, ruh halin daralır, gece uyuyamaz, sabah kalkamaz olursun. İbn Arabi bunu kalbin ilahi huzuru yitirmesi olarak tanımlar. Çünkü kalp Allah'tan başka hiçbir şeye bu kadar uzun süre dayanamaz. Ve sen hala aklınla bir şeyleri zorlamaya çalışırsan kalbin yavaş yavaş kapanır. Ama iyi haber şu: kalp hiçbir zaman tamamen susmaz. Yeter ki kişi o suskunluğu anlamaya çalışsın.
Çünkü bazen ben neden bu kadar içsel bir yorgunluk hissediyorum sorusu uyanışın ilk işaretidir. Ve kişi şunu fark eder. Ona bağlılığı sevgiden değil, korkudanmış. Yalnız kalmaktan korktuğu için aklı tutunmuş. Kıymetli zamanları boşa gitmesin diye çabalamış. Ama kalp bu çabanın boş olduğunu baştan beri biliyormuş. İbn Arabi'nin işaret ettiği önemli hakikatlerden biri de şudur. Sevgi birleştirendir. Ayrılığı hissettiren sevgi değil, nefstir. Eğer sen birini düşündüğünde birleşemiyor, yakınlık değil uzaklık hissediyorsan, o bağ artık ilahi değildir. Ayrılık hissi artıyorsa oraya Allah'ın nazarı çekilmiştir. Ve sen hala orada kalmak istiyorsan, bu sevgiden değil alışkanlıktan kaynaklanıyordur. Çünkü alışkanlık kendini sevgi gibi gösteren en tehlikeli illüzyondur. Peki bu çelişkiden kurtulmak için ne yapılmalı? İbn Arabi'ye göre çözüm zihinsel değil, varoluşsal bir farkındalıktır. Yani kişi sadece düşünerek değil, olaylara şehadet ederek uyanır. Kalbin sesini duyabilmek için önce aklın sesini kısmak gerekir. Bunun için de sessizlik gerekir. Kalabalıktan uzaklaşmak gerekir. Düşüncelerle değil, hal ile yüzleşmek gerekir. Bu yüzden İbn Arabi halveti önerir. Yani kişinin kendi içine çekilip Rabbi ile baş başa kalması. Çünkü o zaman kalp tekrar konuşur ve konuştuğunda artık hiçbir çelişki kalmaz. Çünkü Allah kalbe doğrudan konuşur ama akla dolaylı anlatır. İşte bu yüzden eğer kalbin bir şeyi istemiyorsa ama aklın hala direniyorsa, bil ki Allah seni bir perdeden çıkarmak istiyordur. Belki de o kişi sana iyilik yapmıyor. Ama Allah senin oradan çıkamamanı kullanarak sana seni gösteriyordur. Yani o kişiye tutunarak aslında kendindeki yarayı tespit ediyorsun. Ve bu fark ediş acılı ama ilahi bir lütuftur. Çünkü Allah kalbine sıkışan bir huzursuzlukla seni kendi merkezinle yüzleştirir. Kalbin sustuğu yerde hakikat konuşur. Çünkü kalp her zaman duygunun merkezi değildir. Bazen sessizliğin en yüksek halidir. Ve o halde insan içindeki en derin sesi duyar. Artık bitti. Ama akıl bunu kolay kolay kabul etmez. Çünkü akıl bütün hesapları yapar. Beklentileri, yatırımları, emekleri, geçmişteki anıları ve gelecekteki hayalleri bir terazide tutar. Ve kaybetmek istemez.
İbn Arabi'ye göre bu hal, ilahi takdir ile beşeri arzunun birbirine çarpmasıdır. Ve o çarpışmadan çıkan kıvılcım kişiyi ya yakar ya da aydınlatır. Akıl tutunur. Çünkü o, sebep-sonuç zincirine bağlıdır. Ve çoğu zaman her şeyin mantıklı bir açıklaması olmalı diye düşünür. Ama kalp ilhamla yürür. Kalp sebeplere değil işarete bakar. Ve bir işaret geldi mi uzatmaz, uygular. Git dendi mi gider. Ama akıl gitme. Belki değişir, belki düzelir, belki bu son şansındır der. Ve işte o anda kişi içinden ikiye ayrılır. Çünkü biri bitti derken diğeri belki diyordur. İbn Arabi'ye göre bu belki nefsin son savunmasıdır. Çünkü nefs hep bir ihtimal üretir. Allah'ın fısıldadığı kesinliği görmezden gelmek için. Ama kişi bu ikilik içinde ne kadar uzun kalırsa o kadar yorgun düşer. Çünkü hakikat bekletilmez. Kalp yol almak ister. Ve kalp bekletildikçe sesi kesilir. Sesi kesildikçe karar alma gücü zayıflar. Bir sabah uyanırsın, bir bakarsın hiçbir şeyi istemiyorsun. Ne kalbin canlı, ne aklın uyanık. Sadece boşluk. İbn Arabi'ye göre bu hal içsel kapanmanın habercisidir. Yani sen o kadar sustun, o kadar erteledin ki artık içindeki ilahi merkez sana konuşmaktan vazgeçmiştir. Ama bu hal felaket değil, bir şanstır. Çünkü kişi tam da burada en hakiki duasını yapar. Allah'ım bana senin istediğini istemeyi öğret. Ve işte o an kalp yeniden kıpırdar. Bir titreşim, bir fısıltı, bir yön hissedersin. Bu yön bazen bir ayrılıktır, bazen bir vedadır, bazen tamamen bırakmaktır. Ama o şey gittiğinde bir anda içine ferahlık gelir. Ağlamazsın, dökülmezsin ama hafiflersin. Ve bu hafiflik İbn Arabi'nin ifadesiyle rahmetin inişidir. Çünkü Allah kişinin üzerine rahmetini ancak o kişi kendi nefsini bırakınca indirir. Bu yüzden bazen birinden vazgeçtiğinde tam da o an hayat yeniden başlar. Ve o kişi gitse de senin içindeki sevme kabiliyeti bitmez. Çünkü kalp bir kişiye değil Allah'a bağlıdır. O yüzden kişi aklın çizdiği sınırları aştığında aslında özgürlüğe çıkar. Çünkü akıl sana hep ya yalnız kalırsam der. Ama kalp Allah varken yalnızlık olur mu diye fısıldar. Ve sen o fısıltıyı duyduğun an artık hiçbirine ihtiyacın kalmaz. Ne onay, ne telafi, ne geçmiş. Sadece şimdi kalır. Ve şimdi ilahi zamanın başlangıcıdır. İbn Arabi'ye göre insan sadece akılla yaşarsa dünyayı bir hapishane gibi deneyimler. Ama kalple yaşarsa o zaman dünya bir geçiş kapısı olur.
Ve işte senin yaşadığın bu çelişki bir geçiş kapısıdır. Ya içeride kalırsın ya da çıkarsın. Ama dışarı çıkmanın bedeli alışkanlıklardan vazgeçmektir. Alıştığın düşünce, alıştığın acı, alıştığın beklenti tümünü bırakırsın. Ve o an bir boşluk başlar. Ama bu boşluk Allah'ın kendini göstereceği yeni sahadır. Peki akıl ne zaman susar? Aklın sustuğu an teslimiyet başlar. Ben bilmiyorum ama kalbim biliyor ve ben kalbime güveniyorum. Bu cümle sadece bir inanç değil, bir haldir. Çünkü sen artık mantığa değil, yakine yaslanıyorsun. Ve yakin Allah'ın kalbe verdiği en büyük nimettir. O yüzden bazen hiçbir şey netleşmese bile için huzurludur. İşte o huzur kararın doğruluğunu gösterir. İbn Arabi'ye göre hakikatle bağ kuran insan görüntülere takılmaz. Kimin ne dediği, kim ne düşündü, hepsi silinir. Çünkü artık sen içindeki en derin soruya cevap vermişsindir. Ben kimim? Ve bu cevabın içinde o kişi yoktur. O ilişki yoktur. O bağ yoktur. Sadece seninle Allah vardır. Ve o bağ kurulduğunda ne eksik hissedersin ne de fazla. Tam hissedersin. Son söz olarak, kalbin seni terk ettiği her yerde Allah seni kendine çağırıyordur. Ama aklın hala geçmişteyse orada kalırsın, beklersin, çürürsün. O yüzden aklı bırak, kalbi dinle. Ve eğer kalbin artık istemiyorum diyorsa, bu sadece bir bitiş değil, bir doğuştur. Ve sen yeniden başlamak için her şeye sahipsin. Çünkü Allah her kalp kırıklığında kendini daha çok gösterir. Ve sen onun huzurunda yeniden doğarsın.